İki yıldız arası, göğe asılı hamak. Uyku, uyku. Zamansız ve mekansız, uyumak. Uyumak istiyorum, başım bir cenk meydanı. Harfsiz ve kelimesiz düşünmek yaradanı. ilgisizlik, her şeyden kesilmiş ilgisizlik. Bilmeyiş ki en büyük ilme denk ilgisizlik. Sandım boş yere hep gitmeler, gelmelerden. Bırakın uyuyayım, yandım kelimelerden. Göz kapaklarımda gün Kapkara bir kızıllık Kulağımda tarihin çıkrık sesi Bin yıllık Bir yurt ki bu Diriler ölü Ölüler diri Raflarda toza batmış Peygamberden bildiri Her gün yalnız namazdan namaza uyanayım. Bir dilim kuru ekmek, acı suya banayım. Ve tekrar uyuyayım ve kalkayım ezanla. Yaşaya dursun insan, hayat bebi zanla.